Biliyorsun çok fazla yalan var.
Çok.
Dolayısıyla ben de senin yerinde olsam ikisiyle de ya aynı ortamda ya da ayrı ayrı konuşmadan bir karar vermem ya da bir açıklama yapmam. Çünkü biliyorsun çakallar nasıl bekliyorlar.
Şu an şu an bildiğim şey, yani ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Gerçekten böyle zihnim savrulmuş durumda, tamam mı? Oylama zamanında, oylama zamanında konuşacağım.
Tamam ama ben senin yerinde olsam e, oylama zamanında elbette konuş ama bu e, bundan nemalanmak isteyen kişilere de ben senin olsam prim vermem.
Bahadır,
Çünkü biliyorsun bunu kendi...
sadece bak bir şey oturup düşünüyorum böyle, tamam mı, çalışıyorum. Hiçbir şeyden habersiz bu kadar her şeyin içerisinde olduğum ve şu diyalog, bu yapılan durum üzerine erkeğim diye dolaşan adamların gerçekten hepsinin buradan gitmesi gerekiyor bir. Çünkü çok iğrenç bir durum var ortada.
Sen doğruluğundan emin misin?
Evet, çünkü Tuncay bana çok önceden böyle bir şeyin imasını yaptı.
Hmm.
Ve ben Tuncay'ın duyguları, bana karşı duyguları olur diye ihtimal vermedim. İhtimal vermedim. Yemin ediyorum ihtimal vermedim. Ve bir gün Serkan bana kalkıp yüzün, yüzüyle ilgili yüzünü çıkartıp şöyle bir hareket yaptı.